Sayın Valim, değerli misafirlerimiz, Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı halı sahası açılış törenine hoş geldiniz.
Mazisi şan ve şerefle dolu Jandarma Teşkilatı'nın kuruluşunun 184. Yılı etkinlikleri kapsamında Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı halı sahası açılışını teşriflerinizden dolayı hepinize saygı ve şükranlarımı sunarım. Yüce Türk milletinin sevgi ve güvenine mazhar olan Jandarma Teşkilatı, 1839 yılından bugüne kadar güzel yurdumuzun her köşesinde gece gündüz, yaz kış, her türlü hava ve arazi koşulunda üstün vazife anlayışı ile tüm paydaş kurumlarımızla eşgüdüm içerisinde ve halka hizmet, hakka hizmettir şiarıyla görev yapmaktadır. Bu kapsamda Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı olarak bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da bir kanun ordusu olarak başta Sayın Valimiz olmak üzere değerli büyüklerimizin emir ve destekleriyle gerek teröristle mücadele, gerek emniyet asayiş hizmetleri, gerektiğinde de vatandaşımızın her türlü ihtiyacında yanında, yakınında ve yardımında olmaya devam edeceğiz. Sayın Valim, bugün açılışına şahitlik edeceğimiz tesisimiz bir taraftan personelimizin fiziki kondisyonunu geliştirme konusunda büyük bir kuvvet çarpanı olurken, diğer taraftan da personelimizin moral ve motivasyonu ile birlik beraberliğine olumlu katkı sağlayacaktır. Bu tesisin inşasında en başından itibaren bizlere her türlü desteği esirgemeden cömertçe sunduğunuz için İl Jandarma Komutanlığı olarak en başta zat-ı hallerinize sonsuz teşekkür ve şükranlarımızı sunarız.
Böyle güzel bir çalışmada bir araya gelmekten son derece mutlu oldum. Şanlı kahraman jandarmamızın kuruluş yıl dönümünde yapılması ayrıca çok anlamlı. Dile kolay iki asır. Allah nice asırlarca bu kahraman jandarmamızın büyük Türk milletine hizmeti devam etsin inşallah. Vatan savunmasında, güvenlikte, sosyal hizmetlerde, her alanda en güzel hizmetleri yaptığına şahit olduk, beraber çalıştık. Hem yaşadığımız asrın felaketinde olsun, pandemi döneminde de çok büyük hizmetlerini gördük. Allah varlıklarını daim etsin. Nice 184. yıllara ulaşması dileğiyle Bütün jandarma teşkilatımızı yıl dönümünü kutluyor. Allah ayaklarına taş değdirmesin diyorum. Hele bizim Osmaniye'mizin Korkutlar hakikaten korkmayan yiğitlerin komandosu. Onları bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu tesisin yapılmasında hizmeti geçen başta Osmaniye Belediye Başkanımız, Türkmen Belediye Başkanımız, organize sanayideki çok kıymetli iş insanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir tesis olmuş. Albayımı da böyle bir şeye öncülük ettiği için kutluyor. Jandarma teşkilatımıza hayırlı, uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.